Herkese merhaba sevgili fobito takipçileri. Bu videomuzda sizler için seçtiğimiz beş tane ücretsiz Android duvar kağıdı uygulamasına bakıyoruz. Şimdi arkadaşlar bildiğiniz üzere bu duvar kağıdı uygulamalarından kimisi hareketli, kimisi normal, ana ekran, kilit ekranı değiştirebileceğimiz şeyler. Örneğin şu an ekranımda paralaks bir duvar kağıdı var. Şu an sallanıyor kendi kafasına göre. Telefonumuzu hareket ettirdiğimizde de daha fazla bir sallanma söz konusu. E, gelin isterseniz yakından inceleyelim. İlk uygulamamız Pixel dört D. Hemen bir bakalım, açalım. İlk başta uygulamamız açıldığı zaman bizi böyle bir ekran karşılıyor. Seçenekler menüsüne girdiğimizde yeni, bedava, premium, indirildi, favorilerim, popüler gibi birçok seçeneğimiz var. Hemen popüler duvar kağıtlarına bakalım isterseniz. Şimdi gördüğünüz gibi burada bir ton duvar kağıdı var. Herhangi birini seçtiğimiz zaman da hareketli olacak, böyle cafcaflı bir şey olacak. Mesela bir Joker'i seçelim. Tamam diyorum. Burada bize nasıl gözükeceğini gösteriyor. Telefonu hafifçe böyle salladığımız zaman Joker'e böyle bir boyut vermişler. Hareket ediyor. Joker bize burada bayağı böyle bir kafa sallıyor. Peki şimdi bunu nasıl yüklüyoruz? Hemen bir orana da geçelim. Aşağıda al onu reklam izle diye bir seçenek koymuşlar. Uygulama ücretsiz olduğu için reklam izleyerek sahip olabiliyorsunuz bu duvar kağıdına. Hemen tıklayalım. on altı saniyelik geçilmeyen bir reklam geldi. Bekliyoruz. Reklamımız şimdi bitti. Çarpıya bastım. Kapatıyorum. Joker iki bin on dokuz canlı duvar kağıdı olarak ayarlansın mı? Ayarlayalım abi. Tıkladık. Duvar kağıdını ayarla. Ana ekran ve kilit ekranı seçenekleri var. İkisini seçelim hemen. Şu an geldi, hemen bir ana menümüze geçelim. Joker duvar kağıdımız olarak ayarlandı. Salladığımız zaman böyle bir geçiş efektimiz var. Tuş kilidini kapatıyorum. Açtığım zaman yine birebir aynısı oldu. Kaydıralım. Bence bayağı şekilli güzel bir duvar kağıdı oldu. İsterseniz hemen diğer uygulamamıza geçelim. Bir sonraki duvar kağıdımız arkadaşlar aslında bir uygulama değil. Play Store'dan indiremiyorsunuz. Ben bunu internette dolaşarak forumlarda gezdim. A P K dosyasını hemen kurulum yapıyorsunuz. Ondan sonra duvar kağıtları uygulamasına zaten geliyor A P K'lar. Şimdi ben daha önceden buraya A P K olarak indirmiştim arkadaşlar bu dosyaları. Hemen nasılmış şekil şükür bir bakalım. Buradan hemen duvar kağıtları uygulamamızı açıyoruz. Aşağıya indiğimiz zaman biraz kaydırdığımızda animasyonlu duvar kağıtları adında klasör oluşturuluyor. Tıkladığımız zaman burada daha önceden benim kurduklarımı görüyorsunuz. Yani aslında burada gördüğünüz dünya, Mars, bu duvar kağıtlarının hepsi A P K ile kuruldu. Önceden benim kurduğum dosyalardı bunlar. Hemen bir Mars'a bakalım. Tıklıyorum. Duvar kağıdını ayarla. Ana ekran ve kilit ekranı diyorum. Şimdi işin rengi burada değişiyor arkadaşlar. Hemen bir tuş kilidimizi kapatalım. Kilit ekranımıza geldiğimizde Mars bu şekilde dönerek geliyor. Ana ekrana geçtiğimizde de Mars'ta bir alana yakınlaşıyor bu şekilde. Bu A P K benim çok fazla hoşuma gitti. O yüzden seçtim. İsterseniz hemen bir de dünya için olan versiyonu var. Ona bakalım. Yine az önceki gibi duvar kağıtlarına girdik. Aşağı kaydırıp animasyon duvar kağıtlarına geldik. Seçiyorum, duvar kağıdını ayarla. Ana ekran, kilit ekrana. Tuş kilidimizi kapattık. Şu an açtığımız zaman telefonumuz bu şekilde bir görüntüyle gelecek. Dünya döndü. Kilit ekranından ana ekrana geçiyorum. Karşımıza bir buz kütlesi geldi. Bunu orman şeklinde başka versiyonlara da değiştirebiliyorsunuz. Zaten indirme bağlantısını açıklama kısmına bırakacağım. Bu da böyle bir A P K'ydı. İsterseniz diğer uygulamamıza geçelim. Sonraki duvar kağıdı uygulamamız da Zedge arkadaşlar. Zaten bunu çok fazla anlatmama gerek yok. Duvar kağıdı deyince insanların aklına artık Zedge geliyor. Hemen bir tıklayalım bakalım hızlıca. Video duvar kağıtlarımız var burada. Benim favori kısımlarım burası. Mesela Türk bayrağını koyalım hemen. İndir diyorum. Şu an güncellendi. Sallanma efeği vermişler. Hemen bir sallayalım mesela. Ana ekrana geçelim. Ve bayrak dalgalanıyor. Farklı bir şey olmuş.
Güzel. Zedge'i daha fazla anlatmayacağım arkadaşlar. Zaten çok bilindik bir uygulama. Envai çeşit duvar kağıdı seçebiliyorsunuz burada. Hani bilmeyen arkadaşlarımız varsa girip baksınlar, yere seçtim zaten listeye. Böyle girip bakarlarsa hoşlarına gideceğini düşünüyorum. Çünkü illaki kafanıza göre bir şeyler bulabilirsiniz Zedge uygulamasında. Hadi bir sonraki uygulamaya geçelim. Şimdiki uygulamamız arkadaşlar Wallcraft adında bir uygulama. Parallax kısmımız var ama burası paralı. Herhangi bir şey alamıyorsunuz. Eğer Parallax istiyorsanız bir ödeme yapmanız gerekiyor. Double kısmı var. Kilit ekranı ve kilit ekranı açıldıktan sonra gelen bir animasyon. Burada mesela on üç tane token istediği söyleniliyor. Bizim üç tane token'ımız var. Eğer artıya basıp reklam izlersek bizim token sayımızı üçten dörde çıkartacak. Çok beğendiğiniz bir şey olursa ben reklam izlemeye dayanırım diyorsanız bu şekilde duvar kağıtlarına sahip olabilirsiniz. Tabi tokensız olanlar da var. Hemen oraya geçelim. Home ekranına geliyorum. Burada bildiğimiz duvar kağıtları var envai çeşit. Hemen seçelim bir tanesini. Burada da bize reklam izletiyor. Uygulama biraz reklamı seviyor. Böyle flash logosu var. Hemen bir bakalım. Bir daha reklam verdi sağ olsun. Bekliyoruz geçsin bu da. Gördüğünüz gibi ekranımıza geldi. Kilit ekranı içinde seçmiştim. Hemen oraya da bir bakalım. Kilit ekranımız, normal ekranımız. Burada da çok fazla wallpaper var. Hani bir indirim bakın derim ben. Şimdi Wallcraft'ı artık bir yere bırakalım ve son uygulamamız olan Grubl'a geçelim. Duvar kağıtlarım kısmı var. dört boyutlu canlı duvar kağıtları var. Canlı döngülerimiz var. Mesela burada Deadpool'u gördüm. Bir Deadpool'u koyalım hemen. Deadpool mini. Bunda da token mantığı var arkadaşlar. Burada bir anahtarımız, bizim elimizde de bir tane kaldı. Bir taneyi videodan önce ben harcamıştım zaten. Fena bir duvar kağıdına benzemiyor. Hemen bunu alalım. Bir token verdik. Okey. Duvar kağıdını ayarla diyorum. Ana ekran ve kilit ekranı. Duvar kağıdımız şu an değişti. Kilit ekranımıza geliyorum. Böyle animasyon tatlı şeker bir Deadpool'umuz olmuş. Ana ekrana geldiğimizde de yine aynı ekran duruyor. Bu da böyle bir uygulamaydı işte. Fena değil. Böylece bu videomuzda ufaktan sonuna geliyoruz arkadaşlar. Sizler için seçtiğimiz beş duvar kağıdı uygulamasını yakından inceledik. Hepsinin de linkini açıklama kısmına ekledim. Eğer sizin de tavsiye edeceğiniz duvar kağıdı uygulamanız varsa bize yorumlar kısmından ulaştırabilirsiniz. Böylece hepimiz faydalanabiliriz. Başka bir fobito videosunda görüşmek üzere diyelim. Hoşçakalın. Ekranda duran bağlantılardan bambaşka fobito videolarına ulaşabilir. Ayrıca ortadaki bağlantıdan da kanalımıza abone olabilirsiniz.